Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çınar ile Oyunlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Masal yanımda, şu an siz görmüyorsunuz facecam olmadığı için. Şey, e, her hasar yediğimde e, can, Masal bana gerçek hayatta hasar veriyor. O zaman başlayalım.
A- arkadaşlar gece uyuma hakkı da var dört tane.
Yo, öyle bir şey yok öyle.
Hayır Çınar var.
Var mı? O zaman yatık.
Çınar ama o zaman zombiler sana zarar veremez ve e, hile olur.
Tamam. Zaten köyde de hemen şöyle sam.
Parkur da yapmadık. Parkur yapsaydık daha iyi olurdu ama.
Ama bunda yaratıcı moda gidemiyoruz.
E, bunu da girseydik.
Olsun.
Olsun bir şey olmaz.
<laughs> Ama az hasar aldım.
<laughs> Hasar aldı. Olsun yine de vermem gerekiyor. Baksana bir kalbin dolmuyor hala.
Abi acıkmaya başladım. Dur, demir demirciden demir kılıç alacağım. Saman balyası neden aldım? Enerji yapabilmem için.
Bağır tamam mı?
Neden?
Çünkü duyulmuyor videolarda.
Evet doğru. Arkadaş.
<coughs> Arkadaşlar kendi videomu da çekeceğim.
Hmm.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Ama tableti evde kaldı. Tablet evde kaldı.
Tablet.
Evet, tablet evde.
Söylemesen tabletten şey.
Tamam, hemen şimdi demir demirciden demirciden demir kılıç alalım.
Arkadaşlar şey e, bilgisayar değil de ne diyorum ben ya?
Ve demir bot alalım.
Arkadaşlar ben de video çekeceğim.
İyi tahmin ediyorum.
Benim kan benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Demir kılıçla ana başka bir şey çıktı.
Bunda böyle şeyler var.
Biliyorum. Neden attın bunun içine? Demir kazma alalım.
Atılıyor muydu ben bilmiyorum.
E atılıyor. Sen biliyor musun bunları?
Yok ben bilmiyorum.
Hemen şöyle alalım. Yemek lazım bize. Hemen şöyle ekmek yapalım samandan.
Ağaçları diksene ormana ya. Bak burada çiftlik var gözünün önünde.
Hayır, ben ondan, onu yemeyeceğim.
Yemek. Neden?
Saman alacağım, saman. Şimdi izle, enerji yapacağım. Bismillah.
Enerji yapamazsan
<gasps> Al, ama çok sert vuruyorsun ya.
e ne yapayım yani? Oha bayağı kalbim gitti. Bir dakika.
<laughs> Ama çok acıdı ya.
Çınar sonra benim kanalımda böyle video çekeriz tamam mı?
Yastıkla vur bari. Yastıkla vur.
Hayır.
Çok sert acıdı.
Çınar benim tamam mı Çınar sen de benim kanalımda. Çınar benim kanalımda da bu videonun aynısını çeken tamam mı?
Tamam, ben sana öyle bir şeyler yapacağım. <laughs> Hemen şöyle saman balyasından alalım. Kazma verdi. Elime kazma verdiler. Ee, hemen şöyle saman... Allah dur, buraya güzel inmemiz lazım. Şöyle saman balyasını koyarak. Ama bak iki tane vuracağım.
Bu arada sen benim omzum e, şey om, sen benim omzuma vurursan omzum görür vallahi.
Dur bir acilen saman almam lazım. Saman nerede? Orada.
Azıcık vur, evet.
Azıcık vurdum. <laughs> Arkadaşlar ben hep vuruyorum hasar aldığında, merak etmeyin yani.
Yatak da almıştım.
Görüyorum yani şimdi Çınar oynuyor, görüyorum ben de vuruyorum.
Ben şimdi tahta bir şeyler alacağım acilen. Bu arada arkadaşlar normalde başlattık.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Normalde başlattık. Yani normal zombiler falan olacak.
Ar-
Umarım ağaçların dibinde zombiler yok.
Arkadaşlar e, benim kanalıma da alttan abone olmayı unutmayın.
Kolay açsaydık bari.
Kolay niye açıyoruz oğlum? Kolay da zombi gelmiyor. Nasıl hasar alacak?
Yo geliyor.
Yok gelmiyor kolay da. Ha kolay da geliyor.
Yemin ederim.
Ko- çok kolay da gelmiyor.
Dur hemen şöyle toplayalım.
Kolay açamazsın ama yasak. At var at Çınar, at var.
Şunları alalım. Evet. <gasps> Eğer takacağım.
Atı Ben de onu demeye çalışıyorum.
<laughs> Dur zombilerden kaçabilirim.
Beş beyinde. Tarla geri eksene. Otuz. Hala. Hey neden?
Arkadaşlar videoyu durdur.
Video.
Evet arkadaşlar videoyu başlattım. Ama he evet.
Arkadaşlar benim bir konuşmalı şey yapmam lazımdı. Göremezdim Çınar'ın hasar aldığını. Kızardım böyle.
Oyun oyun için durdurdum.
Yine kirişliyim.
Anne bir, biraz sessiz olur musun? Video çekiyoruz.
Evet.
Video. <laughs> Hepimiz aynıyız.
Video.
İstemiyor.
Sevmedi. Ama bayağı yapınca istiyor bak şimdi.
Ona e, buğday vereceğim, öyle daha iyi ister. Şimdi ister.
Üzerine çıkalım.
<gasps> Zombi ölmüş burada. Hemen sevmiş, hemen şöyle takalım arkadaşlar. Şimdi daha hızlı olacağız. Ama bu at yavaşmış ya.
O zaman onun eğerini al. Başka attım.
He, başka mantıklı. Bir... Şimdi benim tatlı eşyalar yapmam lazım ama. Allah belan.
Arkadaşlar vuruyorum.
Ama şimdi bana crafting lazım. Crafting.
Ay ya.
Çürük eteyim bari.
Hayır onunkini evi niye kırıyorsun?
Neden bir şey olmaz. Çürük eteyim bari. Ne olur ne olmaz.
Ağaç var ya etrafta.
<coughs> Zehirlendim. Evet. Müthiş. Dur bir crafting table yapacağım.
Bir şeye bakacaktım.
Crafting table. Hemen şöyle ekmek yapmamız lazım.
Çınar ağaç var etrafında. Köylülerin evini kırma.
Hemen şöyle alalım. Umarım zombi olmaz. Azıcık daha aldık. on beş tane ekmek. Evet arkadaşlar yapıyoruz. <laughs> Yavaş yavaş yapıyoruz. Bu saman balyası bize yeter. Bu ekmekler de bize yeter.
At girmiş. Tavuk giriyor domuz çiftliğine, ne oluyor?
Hatta biraz da yapalım.
Ne? Oğlum kaç tane ekmeğin olacak lan?
Çok az var.
Evet var, az varmış gerçekten.
Tamam bu kadar yeter ama. Azıcık yiyeyim. Bir tane yiyeyim de olur.
Aslında ekmek yerine koyun eti ye pişir. Köylerin evinde ocak vardır illaki.
Dur be. Ee, şimdi canımı fullemem lazım. Onun için ekmek yiyeceğim.
Canını fırlamak için ne yap biliyor musun? Koyun eti ye.
Dur be. Crafting dur be.
Tavuk ye, tavuk eti ye, tavuk. Akşam yemeği.
Buradan em, düşmem lazım oraya çünkü canım gidebilir. Ben şimdi şöyle de odun kırmamız lazım.
Ağaç var, ağaç, ağaca.
Neden? Ama yapma, yapma. Bak şu an bana da hasar veriyor.
Ay ağaç kır Çınar bak küserim.
Tamam tamam kıracağım, tamam kıracağım.
Ağaç köylülerin evini kırma, kötü görünüyor.
Tamam. Ben hep çünkü köy buluyor, köylerin evini kırıyorum.
Kötü görünüyor. Hayır, kötü görünüyor.
Ben de çok acı.
Arkadaşlar ben kızım kötü görünüyor.
Hey habir.
Erkekler hiçbir şey düşünmüyor.
Habir de habir acıkıp duruyorum.
Tamam Çınar. Şurada tavuk öldürsen tavuğu.
Ya gerek yok.
Pişirirsin. Ama bak.
Ekmek canımı doldurur benim.
Küstüm ben seni. Odun kır ama ağaçlardan bir de hayvan öldür. O kadar da cahil değilim.
Hemen şöyle gidelim. Ama şimdi koşacağım, açlığım da olacak. Açlığım gidecek. Onun için koşmuyorum. Yavaş yavaş gidelim. Ne olur ne olmaz.
La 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 la.
Hani diyordum ya eskiden. Eskiden ben abone.
Lo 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 lo.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı like
Arkadaşlar eskiden Minecraft oynamayı bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Şu an çok şey biliyorum.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aynısını Masal'ın kanalına yapabilirsiniz. Link yok çünkü koymayı bilmiyorum ama Masal Şakar adı var. Böyle işte.
Masallar çıkıyor arkadaşlar. O yüzden biri... Ama ilk önce bir tane YouTube çıkıyor. Benim resmimi bilmiyorsunuz ama işte böyle uzun saçlarım bir şeyler işte.
Hep, ama seni gördüler değil mi? Gördüler evet. İlk videonu gördüler.
Evet, ilk videomu gördüler yani ilk videomu izlediler.
Kaç tane uyuma hakkım vardı?
Ha?
Ben şimdi ben bu gece uyumam belki.
Koyun öldür, inek öldür.
Dur be. Bu, bu şeyler bana yeter. Şimdi tahta balta yapacağım. Ve sonra ta, tahta kazma yapacağım. Sonra taş, taş kılıç yapacağım. Crafting table'ımızı koyalım. Yapalım burada. Taş kılıç, taş balta, taş kazma.
Çınar bak küstüm. Küstüm ben Çınar'a.
Neden?
Çünkü şey ee,
Kazma neden yaptık? Benim demir kazmam var. Olsun.
Çınar.
Ne oldu?
Şey alsana.
Balta nerede?
Koyun öldür.
Balta.
Koyun öldür.
Tam öldüreceğim.
Koyun.
Ya! Bunun içine koydum. Çıkar. Şunu koy. Tam öldüreceğim. <laughs> Bir bekle öldüreceğim.
Ha, tamam öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Aha nane yedik. Şimdi biraz zombilerle savaş.
Madene gir.
Neden?
Ama şurada şurada koyun var.
Aşağıda delik kaz.
Aşağıda koyun var. Aşağıda koyun var.
Nerede?
Ay şurada koyun var. Pardon. Tamam ona bir şeyse sonra.
İyiymiş hatta.
Kömür al.
Creeper. Pis Creeper. Hadi be. Gel bakalım.
Oo, Creeper'lar patlıyor.
Biliyorum. <laughs> Ana canım gidiyor. Şimdi ben uyumam lazım.
Bu arada ben hasar vermeyi unuttum bazı canım gittiğinde. Ben seni izliyorum abi. Bu ne lan?
Tamam izle.
Bir dakika biraz daha vurayım.
Neden?
Evet hasar al.
Ne hasarı?
Hayır hasar al. Ben öncekilerde hasar aldım. Ben sana vurmayı unuttum o yüzden.
Aa, şu an... Aa, örümcek! Korktum. Korktum. Bana sabah zarar vermiyordu. Çok panikledim. <laughs> Ama şurada iskelet falan olabilir.
Uyudun mu sen?
Evet.
Ha bir, bir hakkım bitti.
Neden vuruyor?
Vurmadım ki sevdim.
<laughs>
<laughs> Pis Creeper hadi.
Creeper mı var lan?
Yok.
Orada Creeper olabilir.
Koyun öldü.
Çünkü Creeper yanmıyor.
Koyun.
Tamam.
Biliyorum Creeper'ın yanmadığını.
Saman balyasını elime alır, ne olur ne olmaz.
Yanmıyor biliyorum.
Dur be.
Arkada saman balyası gördüm bu arada.
Olsun, benim var. Beş tanemde.
Ama çok az var şimdi.
Hemen şey yapmam lazım. Yaptım.
O yaptı.
Yaptım. Zaten yazsana mı lütfen? Rica ederim.
Ama Çınar çok rahatsız oluyorum ben. Ama böyle ben yatsam sana sana şey yapamam yani ceza.
Şimdilik bir an arkamdan örümcek çıkacak. Bir an arkamdan örümcek çıkacak. Kork. Budur, ben köylülerin sandığına bakmıyorum. Ana bak sandık var burada. Deri bot iyidir. Bu da iyidir.
Deri toplasana inekler.
Hem şöyle giyelim.
İneklerden deri toplasana.
Ana mantıklı. Lo mantıklı.
Yani.
Ama şimdi nane yedik.
İşler değişiyor.
Yes. Ben enerjiciyim. Slime bile oyunda da enerji yapabiliyor bu arada.
Biliyorum.
Anne biraz susar mısın?
Yata yatakla da yapılabiliyor.
<gasps> Düşüyordum.
Yatakla da yapılabiliyor.
A- anne biraz sessiz olabilirsin.
Yatakla da yapılabiliyor.
Düş. Düş. Anne biraz sessiz ol.
Tamam ya. Arka. O ne lan?
<coughs> O ne? Bir dakika.
Kedi, kedi.
Ha.
Kedi, kedi.
Video mu çekiyorsunuz? Sen evet video çekiyoruz da Yusuf. Sen sen kendi tabletini alsana.
Şey şifresini bilmiyor. Masal hasar aldım ya.
Şifresini bilmiyorsa olabilir, değiştirebilir şifresini.
Masal ha, Masal vursana, hasar aldım.
<coughs> Söylemesene.
Neden?
E, söyleme yani. Çınar ben fark ettiğimde söyleme, hasar vermem yani.
Ha tamam.
Unutmuş olurum.
Tamam siz oyunuza devam edin.
Yusuf, Yusuf kendi tabletinin şifresini mi bilmiyor, unutmuş mu?
Unutmuş.
Evet düzeltebilir, açabilir tableti.
Nasıl?
Ben bir kere unutmuştum, açtım.
Hmm.
Açayım mı?
Tam birazdan açarsın, videomuz bitsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben görürüz. Süper ayı oynamış gibi istiyordum.
Tavuk!
Tavuk tavuk tavuklar.
Tavukları pişirmişim.
Umarım zehirlenmem.
İnek var, inek var, inek var, inek.
Yok zehirlenmedim.
İnek var, inek var. Deri, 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 deri.
Elime saman balyasını alayım. Ne olur ne olmaz.
Yeter abartma.
Evet tamam. Ama buralarda zombi olabilir açık alanlar.
Umurumda değil de. Şu ineği öldür bak orada Çınar e, şey deri deri.
Açabilir misin?
Dur.
Açılmış ama alamıyor.
Durun çocuklar.
Aha, ben ben de alamam da.
Ne öldürmek? Kaç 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 kaç. Zombiler geliyor. Aa, anlıyor.
Fındık verdim onu, ben de açıyorum.
Ee, hemen şöyle gidelim. Elmas var buralarda. Maden sesi duydum. Öyle olunca elmas olabiliyor.
Bunları da aç yapalım.
Çok, mesela o sesleri duyursan maden sesleri olabiliyor. Tamam balyasını alayım.
Gider misiniz?
Yanlışlıkla koydum.
Yusuf senin tabletini çözeyim mi?
Şifresi çok zor.
Vuu.
Ben yaparım ver.
Deri aldım.
Hayır, şifresini değiştirebiliyoruz.
Nasıl?
Girmeden değiştirebiliyoruz.
Nasıl? Yemin et.
Hı.
Biz bir saattir onu uğraştırıyoruz.
<coughs> Oğlum ben de unuttum. Ben kendi tabletimi nasıl düzelttim sanıyorum.
Sen unutma, unuttun mu sen?
Unuttum, unuttum.
Allah Allah, ben hiç bilmiyordum bu arada. Yemin ederim bilmiyordum. Arıları vurmamam lazım. Köylülerle takas yapacağım. Ama zümrütüm yok. Patatese bir tane zümrüt veriyor.
Balkabağı zümrüt veriyormuş.
Patates almam lazım. Patates toplamam lazım. Bu köylüyü hapsedeceğim. Ama neylerle? Bu köylü burada duruyor musun?
Ama zıplayabilir. Çınar odunların var ya senin.
Hayır kaf. Ana. Ana.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Üstlerini kapa, üstlerini.
Kapayacağım zaten.
Köylü gir. Nesin ya? Çabuk Çınar ya.
Ya bir şey olmaz.
Amma abarttın, çıkacak.
Ha tamam. Şunları da kır.
Çıkabilir oradan.
Yok çıkamaz.
Hmm, bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi.
Abinize dikkat edin. Kalbi azalırsa söyleyin bana.
Ay söylemeyin. Söyle söyle.
Canı azalırsa. Ben şu an Yusuf'un tam. Çok fazla sağlık ile.
Yes. Tamam Masal, ben bunu buraya hapsettim. Şimdi patates toplayıp geliyorum.
on dokuz saat sonra açılıyor.
Evet.
Bunu açamam ki. Şifreyi deneme şeyi çıkması lazım. on dokuz saat sonra. Yarın açabilirim ben bunu.
Hmm. Ama yarın gidiyorsun.
Ne kadar girdiniz siz bu tablete ya?
Sanat.
Yusuf bir de bize ne diyordu biliyor musun? yirmi dört saat sonra diyordu sabah.
Pop
Şarkı oluyor.
Evet. Ko Sana deri lazım.
Yusuf.
Neden?
Zırh yapacağım.
Evet.
Yusuf.
Ben dur bir taş to taş
Hadi.
Daha az hasarısı daha az vururum.
toplayayım.
Sen niye hakikaten taş almadın buradan daha önce?
Yusuf.
Umarım karılmaz çünkü çok çok uzun sürede kırılıyor bunlar.
Ben abimi izleyeceğim. Yusuf niye gibi oynayacaktın?
Çok kısa sürede. Nane yedik,
O zaman
Hani çıkma senin fikrindi.
gece oluyor.
bu gece uyuyacak mısın?
Uyuyacağım.
Hakkın var. Hakkın üçe düştü.
Neden? Ha evet.
Video çok uzun. Hayır, hakkın üçe düştü. İkinciye uyuyacaksın.
Ha evet. Evet.
Hayır, hakkın üç, bir kere uyuduğun için hakkın üçe düşmedi. Hakkın üçe düşmüştü. İki hakkın kaldı.
Yok ya.
Yok.
Şunu şuraya saklayayım. Aa deriyi neden sakladım ben?
Şey.
Deri çıkar.
Ama sen nasıl bunu yaptın?
Ben yaparım.
O buldu. Buldu. Yapmadı ki. Bu arada o çuvalın canı az kalmış.
Can mı var çuvalda?
Evet. Bir baksana.
Şimdi taş kılıç, taş balta.
Çuval nasıl yapılır? Bakabilir miyim?
Çok kolaymış.
Evet, ilk ederim. Gidiyorsun.
E ben daha hazırlanmadım. Allah arkadaş.
Hazır.